Gıda Tarım ve Enerji Bakanı Önder Sennaroğlu, kamu kurum ve kuruluşlarıyla belediyelere Kıptek'e olan birikmiş borçlarının taksitlendirilmesi için otuz bir Ocak'a kadar süre verildiğini duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre Bakan Sennaroğlu, Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Yönetim Kurulu'nun kamusal alanda birikmiş borçlarının taksitlendirilmesi konusunda yapması gereken görevleri hayata geçirdiğini belirterek, taksitlendirmelerle ilgili yeteri kadar süre tanımak açısından otuz bir Ocak'a kadar ek süre verildiğini duyurdu. Gelinen noktada bugüne kadar kuruma uğrayıp taksitlendirmesini yapan Yeni Erenköy, Büyükkonuk, Vadili Akıncılar, LEFKOŞA, Gazimağusa, Esentepe, Değirmenlik, Dikmen, Paşaköy belediyelerinin sorumluluk bilinci içerisinde hareket ederek taksitlendirmelerini gerçekleştirdiklerini belirten Sennaroğlu, geriye kalan kamu kurum ve kuruluşlarıyla belediyelerle ilgili olarak gerekli taksitlendirmelerin yapılabilmesi için otuz bir Ocak tarihine kadar son kez ek süre verildiğini ifade etti.